Evet, gelelim boğa burçlarına. Boğa burçlarıyla alakalı. Evet, boğa burçlarının durgunluk dönemi varmış. E, bu, bu durgunluk dönemleriyle alakalı bittiğini, artık harekete geçtikleri süreç başladığı. Fazlasıyla muhakemeleri var ama bu muhakemelerin hepsi başarı odaklı diyor boğalar için. Yani bu hafta boğalar başarı odaklı. Eğer isterlerse, ayağa kalkarlarsa birçok şeyi başarabilecekleri. E, ama yatırım işlerinde, ama e, duygusal ama ailevi ilişkilerde ki ağırlıklı ailevi ilişkilerde diyor, e, sıkıntı yaşadıkları konularda düzelme söz konusu diyor. Parasal anlamda da evet iyi bir sürece girdikleri, dediğim gibi boğalar bu hafta istedikleri zaman kesinlikle birçok şeyi başarabilecekler. Başarı kartıyla aşıklar kartının yan yana gelmesi iş anlamında bir başarı. Yani nedense boğalar önümüzdeki bir hafta iki hafta içerisinde ya işkolik ya da e, tamamen paraya odaklı bir sürece geçecekler. Bu süreç onlar için çok mu güzel olacak? Evet, fazlasıyla ve ziyadesiyle güzel bir süreç diyor boğalar için. Hareket kabiliyetini başlatabilirler. Hem dişil enerjiler hem eril enerjiler için boğalar için diyor. Tartışmaya kapalı olduğu bir süreçte diye uyarı verdi ama. Ee, hani tartışmaya kapalı olsunlar. Çünkü bu tartışmalarda diyor boğanın em, keskin dilli tarafı ön plana çıkacak ve buradan sonra pişman olmamak için susmaları gereken bir süreç diyor. Sakın tartışmalara girmesin boğalar diyor. Sakin kalsınlar, sessiz kalsınlar. Çünkü e, bir anlık öfkeyle istemeden farklı şeyler söyleyip e, güzel şeyler olmayabilir diyor. Boğalara uyarı verdi. Kesinlikle sakin kalmalılar. Eğer sakin kalırlarsa kesinlikle uzun vadede kazanacakları bir süreç olacak. Ama dediğim gibi bir iki hafta boğaları sadece parasal anlamda çok yoğun bir süreç bekliyor. Hani kadını, erkeği, dişili, erili e, yoğun bir şekilde boğaları parasal anlamda işkolik bir süreç bekliyor.